Ne kadar büyük, dev gibi bir Transformers'mış.
Optimus Prime.
Ha, Optimus Prime mı bu? Gel bak şurada oyuncaklar. Aa Yusuf, Mustang gördüm bir tane. Sen de gördün mü Mustang'i? Ha, Bumblebee mi bu? Ay ben de bunu Mustang sandım. Ama zaten Mustang Bumblebee'ye dönüşüyor. Yusuf, Shrek'in şatosunu gördün mü anneciğim? Bak Shrek'in kendisi de burada. Bizi bekliyor Shrek. Şimdi şatoya giriyor. Harika bir yer. Bakalım burada bizi neler bekliyor. Anneciğim bak burada kral varmış, gördün mü? Burası bir saray Yusuf. Saraya geldik. Ee, şimdi buna bineceğiz. Bakar mısınız? Ejderhaya bineceğiz Yusuf. Bizi uçuracak bu, biliyor musun? Yukarılara, tepelere çıkartacak. Yusuf nasıldı anneciğim?
Çok korktum, çok hızlıydı.
Çok hızlıydı değil mi? Biz buna bindik ama o kadar hızlıydı ki video çekemedik. Şimdi buradan nasıl gittiğini göstereceğiz size. Nasıl gidiyor bak şimdi uzaktan izleyelim. Ve başladı. Bakın şimdi bir anda nasıl yukarı çıkacak ve birden nasıl uçacak. Yusuf sen çok cesursun buna bindiğin için oğlum, biliyor musun? Çok korkunçtu ama çok da eğlenceliydi.
Bak şimdi.
Bak şimdi bak en yukarı çıktı ya. Bir anda nasıl inecek bak. Böyle indik biz de az önce. Ay çok hızlı Yusuf. Bak böyleydi işte aynı.
Evet, aynısı.
Böyle gidiyordu.
Ve sonra ulaşıyordu.
Yusuf şimdi de atlı karıncaya bindi. Bakın oradan bana bakıyor. El sallıyor. Bay bay Yusuf. Yusuf burada bugün çok eğleniyor. Her şeye biniyor. Anneciğim burada da robotlar varmış. Baksana içeride. Bunlar ne yapıyor acaba? Bak kolu kopmuş robotun. Bozulmuş, gördün mü? Bak kolu kopmuş. Bu robotlar niye burada acaba? Bir tane de siyah bir robot var burada.
Anne.
Bak. Ne var?
Optimus Prime gitti.
Wow, çok güzel. Transformers. Yusuf da kuş peşinde koşuyor. <laughs> Bak buradan atış yapıyorlar. Oyuncakları almaya çalışıyorlar.
Anne bize yapalım mı?
Eğlenceli bir şey. Baksana. Nasıl yapıyorlar? Gel bakalım. Bak top atıyorlar. Yusuf baksana buradaki civcivlere. Anneciğim ne kadar çok var. <gasps> Şuraya bak. Yüzlerce civciv var. Biri kazandı herhalde onu. O yüzden ona şey çaldı, zil çaldı Yusuf. Bak ne kazandı. Gördün mü? Yusuf. Çok güzel bir oyuncak kazandı. Yusuf şunun ne kadar korkunç olduğunu görüyor musun anneciğim? Ay her yerden geliyorlar. Buna binebilir miydin? Binemezdin değil mi? Oo çok fena. Bak bir daha geliyor. Bir tane daha geliyor. Oo Yusuf ters dönmüşler. İçindekiler ters dönmüş oğlum. Çocuklar biz gezmeye devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.